Allah'ı bilen, Allah'ı arzu eden, Allah'ın rızasını gözeten insan için günahın küçüğü veya büyüğü yoktur. Kendisine karşı günah işlediğin zatın büyüklüğü vardır. Ona dikkat edeceksin. Sen kime isyan ediyorsun onu düşüneceksin. Öyle düşündüğün zaman küçük veya büyük yoktur. Bu yüzden Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz La kebirete ma'al istiğfari ve la sagirete ma'al ısrari demiştir. Tövbe edildiği zaman günah, büyük günah diye bir şey yok diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama ısrarla devamlı işlendiği zaman da küçük günah diye bir şey yoktur. Çünkü İslam tasavvufuna göre, Allah dostlarına göre sen hangi günahı işliyorsan, en ufak bir günah bile olsa, hangi günahı işliyorsan o günah senin kebair günahındır kardeş. Çünkü o sana musallat olmuştur. Nefsin ve şeytan o konuda sana musallat olmuştur. Kendine dikkat edeceksin. Böyle günah küçüktü, büyüktü. Zaten şeytan, şeytanın yoludur. Önce küçük günahları işletir. Sonra büyük günahları küçük ve önemsiz gibi göstermeye başlar. Eğer küçük günahları sürekli işletmekte muvaffak olursa, onu avucuna alırsa tabiri caizse şeytan bir insanı eline düşürmüşse eğer, Allah korusun hepimizi şeytanın ve nefsimizin eline düşmekten, sonra da büyük günahları küçük göstermeye başlar. Şeytan Allah'ın rahmetine de güvendirir değil mi? Yap ne olacak, Allah affeder der. Oysa Allah kitabında kesin bir hükümle ifade etmiştir. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetine güvendirerek aldatmasın. Bu yüzden İslam alimleri, tasavvuf ehli büyükler, günah işlerken bir insanın aklına Allah'ın bağışlayıcı gelir, bağışlayıcılığı, affediciliği geliyorsa bu şeytanın bir tezgahı, hilesidir ona. İnsan Allah'ın affediciliğini ve Allah'ın rahmetini günah işlerken değil, tövbe ederken düşünmelidir.